Herkese selamlar. Bu videoda iki çılgın oyuncunun çılgın mücadelesini izleyeceğiz. Beyazlarda Boris Gelfand, siyahlardaysa Hikaru Nakamura var. Bu maç 2010 yılında Dünya Takımlar Şampiyonası'nda 5. turda oynanıyor arkadaşlar ve Gelfand maça D4'te başlıyor. At F6, C4, G6, at C3, fil G7, E4 ve D6 hamleleriyle Şah-Hint savunması oynanacağı ortaya çıkıyor. Bakalım hangi varyant oynanacak. At F3, Rok, fil E2 klasik bir seçim. E5, şimdi küçük rok, at C6. Nakamura rakibini D5 oynamaya zorluyor ve böylece çok alışık olduğumuz Şah-Hint pozisyonlarından biri olacak. At E7 ve at D2. Şimdi burada bir sürü farklı hamle var. At D7 gibi, A6 gibi, at E8 gibi. Bunlardan at E8'i seçiyor. At E8'in fikri arkadaşlar tabii ki F5 oynamak için piyonun yolunu açmak. B4 şah kanadındaki bu merkeze gelecek darbeyi vezir kanadındaki bir darbe ile karşılamanız gerekiyor. O yüzden B4 çok önemli. F5'e C5 ile karşılık veriyor Gelfand ve oyun daha da karışık bir hale girecek. At F6, E4 piyona bir baskı var. F3 ve şimdi F4. Evet, gördüğünüz gibi buradaki piyon zinciri ve beyazların G2'den başlayan D5'e kadar giden piyon zinciri tahtayı ikiye ayırdı. Vezir kanadında bir oyuna karşılık şah kanadında bir oyun olacak. Bakalım devamında neler göreceğiz. At C4, G5 ve şimdi A4. İyice vezir kanadında alan kazandı. Nakamura da Şah-Hint savunmasında alışık olduğumuz o G piyonu ve H piyonu sürüşlerine başladı. At G6, fil A3, C5 üzerindeki baskı dolaylı da olsa giderek artıyor ve kale F7. Bu önemli bir fikir. Fil F8 zamanında gelip vezir kanadını biraz toparlayabiliyor. Aynı zamanda kale de G7'ye gelerek G hattında güzel bir şekilde hücuma destek verebiliyor arkadaşlar. B5, şimdi D alır, C5 hamlesi geliyor ve Nakamura vezir kanadında rakibinin B6 sürerek iyice ortalığı karıştırmasına bu hamleyle izin vermiyor. Şöyle bir hamle geri alalım. Eğer B6 oynansaydı Vezir kanadı çok daha karışık bir hal alabilirdi. Tam Gelfand'ın tarzına uygun olurdu. Ama D alır C5 bir nebze olsun Gelfand'ı yavaşlatacak. Şimdi fil alır C5'e H5 geliyor ve G4 sürüşü de artık gelmek üzere. Burada A5 ve şimdi G4, şah kanadında darbe geldi. Gelfand da buna hemen vezir kanadındaki B6 hamlesiyle karşılık verdi. Arkadaşlar B6 bir önceki pozisyonda da bu pozisyonda da piyon bile kaybediyor olsa beyazların çok tercih edeceği bir hamle. Çünkü burada hatların açılması beyazların işine gelir, oynayabileceği bir alana ihtiyacı var. Şah kanadında hiç alanı yok. Şimdi G3 ve şah H1 hamlesi geliyor. Şimdi burada bu pozisyonda H3 tarzı hamleler yanlış arkadaşlar. Çünkü bu direkt geleneksel bir fedaya daveti çıkartır. Burada hemen fil H3, G3'e vezir C8 ve oyunu bitti olarak görebiliriz. Çünkü şah G2 gibi bir hamleyle savunma yapamıyoruz. At şah çekmeye geleceği için şöyle gösterelim. At şah çektiği zaman şah tekrar geri gidecek ve vezir girişini gerçekleştirecek. Mat ya da çok ağır taş kazancıyla sonuçlanacak bir dalga olacak bu. O yüzden G3'e şah H1 ile karşılık verdi. Şu şah temposunu belki de vermek istemiyor. Bir de aynı zamanda filini G1'e çekerek H2'yi bu şekilde savunma fikirleri var arkadaşlar. Fil F8. Gel filleri değişelim. Gelfand D6 ile karşılık veriyor. C7 üzerinde inanılmaz baskı. D5 karesine taşını yerleştirme şansı var. A alır B6. Burada ilginç olan hamle C alır B6 ilginç olabilirdi. A alır B6 da burada yine oynanabilecek diğer hamle. Bu iki hamleden birini zaten oynaması gerekiyordu. Çünkü asıl sorun D6 piyonun sürülmüş olması değil, B6 ile ilgiliydi ve bunu bu şekilde çözdü şimdilik. Fil G1'e dönüyor. Çünkü piyonu kendisi aldığı takdirde arkadaşlar kaleler değişildikten sonra vezir şah kanadından uzaklaşmış olacak ve sürpriz hareketler gelebilir. Aynı zamanda D6 piyonunu da yine alabilir. Belki C6 bile sürerek burayı tamamen bile kapatabilir. O yüzden fil G1 oynuyor. Bu çok doğru bir hamle. At H4 ve şimdi bu pozisyonda Niye at H4? Niye mesela G alır H2 değil? Önce ona bakalım. G alır H2 siyahların hücumunu durduran hamle oluyor. Çünkü fil F2 hamlesi var. Piyonu almak yerine fil F2. Böylece biz bu piyona şemsiye diyoruz arkadaşlar. Şemsiye sayesinde beyaz şah kendini rakibin taş yağmurundan koruyabiliyor. Çünkü bu taşı yiyemiyorlar ve bunun üzerinden geçemiyorlar. O yüzden bu şemsiye piyonu motifini burada öğrenmiş olduk, görmüş olduk. Peki at H4 ve kale E1. İşte soru işareti olan, belki de maçın kaybına yol açan hamlelerden bir tanesi. Çünkü şimdi bu pozisyonda kendisi piyonu alsa ve FG3'e izin verse fili için bir yer açılacak. E3'e gidebilecek ve burada fil H3 gibi ortalığı karıştırmaya yönelik hamleler de işe yaramayacak. Çünkü kale G1 ile o piyonu tutabilecek. Şu anda hala bir mat pozisyonu yok. Vezir C8'de filini tuttuğunda bu sefer de fil F1 ile şimdi gerçekten almak istiyorum diyorum ve artık siyah fil buradan ya gidecek ya da kendini buraya feda edecek. O yüzden bu defans en iyi defans olurdu. Ama kale E1 oynadığında at G2 hamlesiyle karşılaşıyorsun. Yani beyaz kareler çöküyor. Hem de beyaz karelerde olmasına rağmen neredeyse bütün şah kanadındaki piyonlarımız. Ve bu pozisyonda ne yapmak lazım? D alır C7 oynuyor Gelfand. Bir tempo yapmak için, ortalığı biraz daha belki karıştırmak için ama burada da şah G2 yapılması gerekiyordu. Fedayı kabul etmek zorundaydı. Şimdi burada mesela şöyle bir varyanttan korkmuş olabilir. Kale G7 hamlesinden korkmuştu büyük ihtimalle. Çünkü açarak şah çekme ve hatları açma ihtimali var ve bundan da H3 ile kurtulamıyorsun. Çünkü H3 oynadığında rakibin vezir D7 oynayacak ve bakın fille beraber H3'ü şimdi koruma şansımız kalmıyor, kaybediyor. Fakat şunu da görmek lazım. H3 yerine kale G7'ye at alır E5 oynanabiliyor. Ve şimdi G alır H2, şah alır H2'den sonra fil D6 bile gelse fil F2 ve şimdi beyazlar G hattını kendisi kullanmaya gidebilir. Çünkü daha henüz H5 kare, H4 karesiyle ilgili, yani vezirin olaya girmesiyle ilgili bir sorun yok. O yüzden rahat rahat işine bakabilir burada beyazlar. Bir de at boşta değil çünkü açmaz var. Bu da çok önemli.
D alır C7 yine soru olmuş oluyor. Çünkü kale burada gitti. Ve vezir E1 şu anda almak zorunda. Çünkü veziri arkada alamıyor. Vezir alınırsa arkadaşlar G2 mat. Çok güzel bir detay. O yüzden vezirini burada feda edebildi. Şimdi vezir E1'e yine de G2. Beyaz karelerde şahı kendine çekiyor. Şah G2, kale G7 tempo kazandı ve kalesine o şekilde G7'ye geldi. Şimdi tekrar şah H1'e hop fil H3 G2'den mat istiyoruz. Ve bu matı tutmak için fil F1 oynanıyor. Yoksa vezir vermek zorunda kalacak zaten. Başka şansı yok. Ve burada Nakamura müthiş bir vezir fedası yapıyor. Vezir D3 hamlesiyle. Eğer şimdi gidip veziri alırsanız G2'den mat olacaksınız. O yüzden alamıyorsunuz. H3'teki peki fili niye alamıyoruz? Ona da bakalım. H3'teki fili alırsak bu sefer vezir F3 gelecek. Fil G2, vezir G2 ile mat olacak. Zaten ötekini aldığımızda G2'den bitiyor maç. O yüzden at E5 hamlesini denemeyi şimdi uygun buluyor Gelfand. Ver veziri dedi. F3'ü de şimdilik tuttu. Fil F1 vezirle alınmak zorunda, yoksa fil geri dönecek. Vezir onu aldığındaysa C3 boşta. Şimdi kale C1 küçük bir umut mu? Çünkü C8 piyonu vezir çıkıyor. Ama burada da değişimden sonra arkadaşlar vezir E6 ver kaleyi dedikten sonra Gelfand bakıyor. Daha bu pozisyon oynanmaz. Zaten ben bu maçı hatırlıyorum. Zaman sıkışmasının da olduğu bir maçtı ve Gelfand bu pozisyonda çekiliyor. Zaten bir taş da geride. Belki bir taşı daha olsa, oyunda kalmış olsa birazcık şansı olabilir. Şu piyonu da alabilse biraz oynama şansı en azından belki olabilir ama bunların hiçbiri yok. Nakamura'nın özellikle şu vezir D3 hamlesi size belki kendi oyununuzda ilham verebilir arkadaşlar. Evet, videomun burada sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Like butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Lütfen abone oluyorsunuz ve kendinize iyi bakın. Satrançla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.